Arkadaşlar abim kaza yapmıştı.
Gerçekleştirdi Paludan.
Bak burada var.
Müslümanlar sağduyulu davrandı ve bir olay yaşanmadı.
Ha, nerede o? Bakayım. Bak.
Paludan geçen cumartesi günü İsveç'teki Türk Büyükelçiliği yakınında Kur'an-ı Kerim yakmıştı. Bu kez de ırkçı bir grup İsrail Büyükelçiliği önünde Tevrat yakmak için izin istedi. Kur'an-ı Kerim'in yakılmasına sessiz kalan Stockholm yönetiminden Nazi yanlısı gruba onay çıkmadı.
Ha, ne zaman gelecek bu?
Yeni Evim kampanyasını biliyorsunuz, ev sahibi olma hayali kuranlar ilanlarında altını üstüne getiriyor bu kampanya sonrasında.
Biraz uzun sürebilir.
Ancak aşmakta zorlandıkları engeller var. Rayiç bedeli düşük gösterildi konutlar yüzünden krediye ulaşım zorlaşıyor. Rayiç neden düşük sorusuna yanıt genellikle vergi ve tapu harcı oluyor. Sektör yetkilileri oranların düşürülmesi halinde ev sahibi olmanın kolaylaşacağı görüşünde.
Üç milyonluk bir daire bir milyon gösterildiği için vatandaş bu kampanyadan faydalanamıyor.
Heh tamam, şimdi abim. Gördünüz mü?